Yay ve yükselen yay burçları, bu dolunay sizin birçok alanınızda tamamlanma sürecini aktifleştirecek enerjilere sahip. Yakın çevre, arkadaşlar, kardeşler, kuzenler, çalışma hayatları, belki üyeleri olduğu bir dernek, STK ya da vakıflarla ilgili bazı tamamlanma süreçlerini başlatabilecek bir dolunay. Bir nevi bu gündemleri arttıracak ama bu dolunay aslında yaylar için biraz daha böyle aydınlanma, ışık tutmayla ilgili çalışabilir. Örnek veriyorum, daha önce arkalarından yapılan gizli konuların bu süreçte önlerine çıktığını hissedebilirler. İşte bu arkadan konuşma olabilir ya da onlardan saklanan gizli kapaklı konular neyse yavaş yavaş hani dolunay ışıktır diyoruz, ışığıyla aydınlatır geceyi diyoruz ya.
Hı hı, evet.
İşte yayların hayatında da bazı alanları böyle ışığıyla aydınlatacak bir dolunay yaşayacak yaylar.
Aydınlatıyor.
Birazcık yüzleşmek zorunda kalabilirler. Belki bu yüzleşme onları birazcık zorlayabilir ama aslında sonrasında çok büyük farkındalıklar ve ya iyi ki olmuş dedirtebileceği güzel görünümlere de kapı açabilecek bir dolunay diyebilirim. Bir tarafta da çalışma hayatlarıyla ilgili tamamlanmasını bekledikleri ne varsa bunlarla ilgili geri dönüşleri alabilirler. Onlar da bir tamamlanma sürecinde aslında. Belki bir sözleşme bekliyorlar ya da kendi işlerini kurmak istiyorlar ya da müşteri portföyleriyle ilgili bazı süreçler var. Bunlarla ilgili imzaların atıldığı ve tamamlanma hissettikleri bir dolunay yaşayacak yaylarda. Yaylar için de aydınlanma ve farkındalık zamanı diyebiliriz aslında.
Evet. Güzel, güzel bir zaman.